Ama işte sonradan ayrıldık onların yanından.
Oha 5. seviye zırh. Vur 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 vur.
Ya.
Geldik mal gibi bir yere.
Heroic bir şey gördüm diye döndüm.
Ben Ediz'den çok Görkem'le takılmışımdır ya mesela.
Saçma sapan. Heroic pompalı bıraktım.
Nerede adamlar?
Nerede? Ben alırım. Hangisi? Adı?
Kanka bu ne bu? R870.
Yok. Teşekkürler. Pompalı olmazsam almam bunu.
Sen peki Safkan Master mısın?
Değilim şu anda. Keşke alsaydım ama ya. 4 kişi giriyoruz. Bir daha nerede bulacağım bu? Evet, yanımdalar.
Heh işte. Gördüm birini. Şurada.
Diğeri hala içeride.
Biri şurada sağlı iki kişi gidiyor.
Evet tamam o zaman.
Abi bir tane şurada var.
Onlar ayrı takım mı? Aa, düştü.
Bir tane akım var.
Tam o ölecek büyük ihtimal.
Şurada.
Kaldıramazlar onu bu saatten sonra.
Ölsün o. Bekleyeceğim.
Sağdayım, sağlarındayım. İki iti var birinin.
İşaret abi.
Aşağıya kaçtılar.
İşaret.
Senin gördüğün yerde şu an atamıyorum. Bir tanesi bana yakın.
Aa, ağaçmış.
Lan nerede lan amına?
Ozan orada ya, rahat yürü.
Burada var, burada var iki.
Hayvan gibi sekti de birini düşürdüm.
First blood.
Emir işaret ettikleri yeri haritadan görebiliyorsun. Bak görüyor musun?
Daha bitmedi galiba.
Biri benim karşımda, biri benim karşımda.
Şurada.
Biri evde, biri karşıda.
Evdeki düştü.
Bir tane orada iki kişi olması lazım.
Sol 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 sol.
Oğlum solumda da var.
Sol düştü mü?
Hayır.
Düşmedi.
Beni düşürdü abi.
Emin onun canı yok. Benim iki var onun.
Beni kaldırırsanız.
Kill bonus.
Arada arada. Öldü.
Tamam, bitti.
Gökhan abi tutsana. Aa çok heal heal.
Lambayı ben bir sökeyim.
Ben Hakan'a gideyim.
Ben bulamadım bir an Ozan'ı. Şu evdeki öldü mü emin miyiz?
Evet hepsi öldü.
Hepsi öldü ya. Emir unutma haritaya bakmayı. Şey açılmış.
Ozan var mı şeyin?
Spatial açılmış. Spatial.
O ne ya?
Neyse.
First var mı?
Yok da adamları lootlarsam alır mı ya? Gerek
Ben şu
Spatial ne oğlum?
yok şuna.
aşağıdakini lootlayacağım.
Benim vurduğumlar da.
Spatial ne Hakan?
Oğlum adamların sıktığı yeri haritada gösteriyor sana.
Aa, bu karakterin öyle bir özelliği vardı değil mi?
Direkt konum atıyor aynen. Direkt konum yani.
Yok bunda bir şey ya. Bende var AR şarjörü ya. Yok. Gerek yok.
Arkadaşlar. Sıfır loot. Hiçbir şeyim yok. Ona göre tekrardan söylüyorum.
Sıfır loot ne oğlum?
Abi sıfır yani.
Adamlardan da mı bir şey çıkmadı? Temiz noktada.
Abi siz topladınız.
Aha.
Aha adam var.
Soldan sıkıyor.
Kime sıktı? Gördüm adamı. Şuradalar.
Bana sıkmaya çalıştı herhalde. Bana sıkmaya çalıştı.
Oha tek attı bana.
87. Şey 80 demişim.
Low HP. Kaldır kaldır Hakan. Safe geçtim. Hızlı kaldırman lazım beni.
Sen neredesin? Kanka saklan.
Arkandayım. Göremez buradan.
Görüyorlar burayı. Ha, okey. Bir adam çok lova. Bize yakın olan. Bomba attı.
Bize bomba atıyor. Sağdan geliyor, sağdan geliyor.
Uzağa düştüm. Allah kanka dibimize geldi.
Hayır hayır. Geldi adam geldi. Lan oğlum kaldıramadın.
O ne lan?
Beyler hadi beyler. Helal. Bir tane buradan geldi.
Nasıl tek yedin ya?
İşaretimde var. İşaretimde var.
Bana vurma ya amına koyayım.
Bizde adam. Bitiriyor bizi. Ya.
Sen nasıl kalkmadın oğlum?
Kaldıramadın.
Ne?
Hillen hemen, hillen hemen. Bizde bir kişi vardı. Aa gördün Gökhan abi. 125. Smoke'ların solunda. Hayır sağda biraz. Ozan'a doğru koşuyor bak. Sağ sağ sağ.
Öldü.
Direkt öldü lan bu.
E bizim cesetteki oydu o zaman. Tamam gidin kaldır. İnşallah lootlamamıştır ya. Bir de onunla uğraşmayalım.
Benim lootum yoktu zaten. Problem yok. Mythical. Aa!
Ya. Mythical.
Onu almamıştır ya. <laughs>
Yok almamış. Beyler hızlı çıkın.
Abi 4x istiyorsunuz mu hala?
Yok. Çok vuruyor bak çıkın.
Hakan. Hakan.
Yok yok buldum ben.
Gökhan abi çok sakat gidiyor sağlı. Şuradan falan girelim.
Survival bonus.
Ha, şura güzel bak. Güzel yerden çıkmışız.
Ölüyorum.
Can bas Hakan.
Bu çok vuruyor. Basacağım yetişmeyebilir. Abi şaka mısın?
Geç abi inanılmaz dedim ama. Niye o kadar az tutarsın ki canını?
Kanka şey okuyordum. Skill'imi okuyordum ya.
Akıl var mantık var.
Ozan hemen bas da. Can unutma.
Ben de düşeceğim galiba.
Can bas hemen.
Kilim var burada.
Kaldır bandaj at Hakan hemen.
Kanka evet atıyorum. Attım ama yetişmiyor.
Yetişir yetişir yetişir. Bandaj atarak gel. Bandaj atarak gel. İyice bastıktan sonra kit bas. Tamam çıkacaksın zaten.
Tamam biraz yükselirse.
30 saniyemiz var, hızlı gelin.
Bandajım bitecek mi lan?
Bitsin. Ben attıydım gerçi. Hakan bak iki tane kit attım buraya.
Çatışıyorlar. Tamam, çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Tamam.
İşaretlerim kiti.
Emergency basacağım ya direkt.
Tamam bas da kitini al yani.
İşaretimden de alırım. Tamam.
Sol üstümüz var Gökhan abi. Önümüzde drop attı. Arkamızdan gelecekler. Yukarıdan. Biri kilimi çaldı galiba.
Ben çaldım o zaman. Bilmiyorum. Birisi.
Oğlum benim kilimi nasıl çalabilirsin sen?
Bu evde, bu evde, bu evde bakın.
Bitiremediniz mi o dörttekini ya?
Şu arabada bir kişi var.
Şuradan pikliyor adam. Atladı. Vurdum bir tane.
Bak.
Arabada bir kişi var. İşaretledim arabada.
Survival bonus.
Arkadaşını kaldıracak o.
Kaymamız lazım.
Evet geçti diğer tarafa.
Benim dörtte vurduğumu bitiremediniz mi?
Kanka sıktım ben bir kere.
Kaymamız lazım. Gelin.
O düşmüştür ya büyük ihtimal.
Sıkıyor adam size. Lan nerede?
Ulan köprü altında pusuyormuş ya. Drop'un başında.
Ulti bastı. Ben de ulti attım. Ölmedi.
Hakan çık geriye doğru biraz. Bombaladım içeriği bayağı.
Öldü. Öldü öldü.
Beni kaldırsana Hakan.
Girme içeriye. İçeriye girme. Tamam gir şimdi.
Smoke atın kaldırsın.
Tam basıyorum, beni taradılar.
O değil lan, o yanar.
Abi ses var ses.
Lan yok orada kimse.
Olabilir, gelmiş olabilir de. Kaldırın.
Hakan'a bakın. Smoke atın Hakan'a.
Koruyun beni.
Yok smoke'um yok. İlk defa yok.
İki
Biri daha öldü.
Bulamadım çünkü.
kişi bana sıktı. Yan tarafımda iki kişi bana sıktı.
Bir tane şuradan akladım. Dörtten akladım bir.
Tamam, çok güzel.
Ev geldi.
Benim vurduğum adam alanda düşmüş bu arada.
Tam zamandan akladım.
Aynen aynen. Burada bekliyormuş onu.
Kim geliyor? Ha Emin şey geliyor.
Biz geldik biz. Dörtten akladım adamı Ozan.
Tamam, kalktık kalktık kalktık.
O bir kişi şelaleden atladı şurada. İşaretime bakın, bir numara.
Daha önümüze bak oğlum, adam yakın.
Sıkıyorlar bayağı.
Atladı atladı. Çıkartmayın çıkartmayın, şelaleden çıkartmayın.
Benim düşürdüğümü kaldırdılar sanırım.
Ultim var.
Abi kaldırmışlar adamı. Beyler ya.
Oğlum arkamız geliyor. Yakarak öldürdüm birini daha. Abi bu ne?
Bir kişi bozuk kale size geliyor.
Evet arkamda. O da öldü.
Bir tane daha var.
Artık.
Tam öldü.
Yani benim oraya rushlayın, onları da bitirin. Beni alacaksanız hızlı.
Onlar bitti.
Ha yok, beni alamazsın abi.
Onlar bitti ya.
Siktir et beni. Ha ne kadar sinirlendim size ya.
Oğlum adamlar zaten bizi tarıyordu. Sen arkaya döndün gittin.
Oğlum. <laughs> Ya of. Sikeceğim, ne güzel video çıkıyordu ya.
Ozan.
Hı.
Gökhan abi uzaklaştı bizden. Ne yapacağız?
Gel bana doğru, ben safe'im şu an.
Benim yeleğimi kim aldı ya?
O an beni kaldırmışsınız ha.
Buradakiler öldü mü ölmedi mi emin olamadım.
Ben öldürdüm abi ultiyle.
Yeşil tüp var bende beyler.
Tamam madem öldürdün niye kaldırmadın?
Yeşil tüp alırım. Oğlum dışarıda başkası da vardı. Apartmana doğru kaçan.
Ben öldürdüm oğlum, öldürdüm hepsini.
Hakan'da adamlar. Hakan'da adam.
Ha oğlum ben neredeyim?
Yukarı zıpladı. Hani Gökhan abi de adamlar.
Bana ben orada oğlum, bende işaret gözüküyor.
Lan Gökhan abiye gidin. <laughs>
Yok yok çıktım. Çıktım çıktım.
Adam indi abi arabadan. O
Biliyorum.
Hadi çıkacağım mı?
altında Gökhan abi aynen.
O ne abi?
O neydi?
Gir lan hemen abi. Helal Ozan. Last one.
O zaman desteğe geleceğim.
Koş abi.
Karşımda ya.
Nerede?
Karşımda bir yerdeydi, benim odamda.
Sağdan aldım sesi Gökhan abi sağdan. Aynen. Aynen aşağıda aynen. Zıpla abi.
O ne oğlum?
Abi.
Abi?
Çıktım ben.
Adama takılıyorsun. Adama takılıyorsun. <laughs>
Gökhan abi ne yaptın abi?
Gökhan abi adama takılıyor.
Anlamadım oğlum.
Adama takıldın adama.
Buraya yatmış bak bak ama şuna bak.
<laughs>
Ulan Gökhan abi ya.
Lan iyi oynadım lan ben bu ya. Vay be, helal olsun.
Kaç killiniz var? Kaç killiniz var?
9.
9 Ozan, 4 bende var, 13, 16 kill almışız.
3. 5 asist 0 kill.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.
0 kill genç.
Gökhan abi ya.